En sevdiğin gün öldür beni. En lüzumsuz halimle hatırla. En küçük bir şüphe duymadan hak etmişti de. İşte o vakit bitecek bu ızdırap. O mumun alevi gibi titreyerek ve yana yana, gönlünden olduğu gibi gözlerinden yitip gidişimdir sana hatıra. Öyle bir anımsasın ki beni kalbin, kem gözlerden sakınacak hali olmasın bir daha. Ne bir intizar var kalan aklımda, ne yasını tutacak kadar hak ettim seni.
Önce sen git, ben çok kararsızım. Son sözler dayanır yakında kapıya. Çok zor gelecek sana da bana da. Mutlaka bir süre bu yükü taşırım. Önce sen git, ben çok kararsızım.